Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tatlı yapacağız. Malzemelerimiz burada hazır. Magnolia tatlısı yapacağız arkadaşlar. İlk önce şöyle 3 su bardağı sütümüz var. Sütümüzü koyuyorum. 2 tane yumurta sarımız var. 2 yemek kaşığı nişastamız var. 1 su bardağından biraz az şekerimiz var. Bunları kaynayana kadar iyice karıştıracağız arkadaşlar. Ocağımı açmadan önce karamelize yapacağım. Şeker karamelizesi. Burada 1 su bardağı toz şekerimiz var. Yarım su bardağı da su koyuyorum arkadaşlar. Ve ocağımızı açıyorum. Evet. Muhallebimiz kaynayana kadar karıştırıyoruz. Diğer ocağımızda da şeker karamelizemiz eriyip kızarana kadar pişecek orada arkadaşlar gene. Onu da şöyle bir karıştırayım hemen. Evet. Evet arkadaşlar, muhallebimiz kaynamaya başladı. Altını kısıyorum muhallebimizin iyice. Ve şöyle bir yemek kaşığı tereyağımızı koyuyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağımız gene var. Onu da karamelizemizin içine koyacağız. Bir tane de vanilyamızı döküyorum ve ocağımızı artık kapatıyorum. Bunları iyice karışıncaya kadar karıştırıyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi biraz muhallebimizin soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra içine bir paket krem şanti koyacağız arkadaşlar ve mikserimizle iyice çırpacağız birkaç dakika. Ama önce soğumasını bekleyelim. Şimdi muhallebimizi kenara alıyorum. Burada şeker ve suyumuz kaynamaya başladı. Birazdan ufaktan rengini değiştirmeye başlar arkadaşlar. Karamelize rengini alana kadar bekleyelim. Bu arada sürekli muhallebimizi karıştıralım ki kabuk tutmasın üstü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengi değişmeye başladı. Rengini çok iyi tutturmak lazım. Fazla yakmamak lazım. O yüzden başından ayrılmadan böyle ara ara karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı koyacağım. Bir kutu krema koyacağım arkadaşlar. Bir iki dakika daha kaynatacağım. Ondan sonra kremamız hazır olacak. Pardon. Karamelizemiz hazır olacak. Gördüğünüz gibi çok az kaldı. Rengi iyice dönmeye başladı. Bu arada bir yandan da muhallebimi karıştırıyorum kabuk tutmaması için. Yalnız muhallebim çok güzel oldu gerçekten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karamelizemizin rengi oldu. Şimdi içine bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum ve iyice eritiyorum. Evet, bir kutuda kremamı döküyorum. Evet arkadaşlar, iyice karıştırıyoruz. Bir iki dakika karıştıracağız. Bir iki dakika kaynayacak. Böyle karıştıracağız devamlı. Ondan sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir karamelize oldu. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve karamelizemi soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. İyice soğuması lazım. Bu arada bu karamelizeyi isterseniz hemen kullanmaya da bilirsiniz. Dolapta bir hafta muhafaza da edebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle bozulma olmaz. Bu da bir size bilgi olsun. Evet, soğuduktan sonra tarifimize başlayalım. Evet arkadaşlar, karamelizemiz soğudu, kremamız soğudu. Şimdi krem şantimizi kremamıza koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum toz olmasın diye. Evet, şimdi çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, 2 dakika kadar çırptım. Şimdi tarifimizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sunumumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, benim şimdi burada rondodan geçirdiğim bir paket bebe bisküvim var. 2 tane muzum, biraz çileğim var. Şimdi süsleyerek yapalım. Şimdi karamelizemi şöyle arkadaşlar, önce sunumlarımın tabanına şöyle döküyorum arkadaşlar. Böyle kenara alıyorum ve bir kaşık kadar muhallebimi şöyle ve ufalamış olduğum bisküvilerimden şöyle tabanlarına biraz serpiştiriyorum. Ve biraz muz. Evet, şöyle muzumu koyuyorum. Şöyle tekrar muhallebimden. Evet arkadaşlar. Ve tekrar bisküvimden serpiştiriyorum. Evet. Bu sefer de çilek koymak istiyorum ben. Şöyle aralarda değişik lezzetler gelsin.
Evet arkadaşlar, ve tekrar muhallebimi koyuyorum. Gerçekten harika bir lezzet. Evet. Şimdi bu son katıma biraz karamelizemden koymak istiyorum. Evet arkadaşlar. Ve en son olarak üzerine şöyle bisküvilerimden döküyorum bir miktar. Ve üzerine şöyle küçük çilek tanecikleriyle süslemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Afiyet olsun deneyenlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz tarifler varsa yazarak belirtebilirsiniz. Sizler için elimden geleni yapmaya çalışırım. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.